Bir yaşında üç bin yaşına kadar zeytin ağacı taşınabilir. Onun için herhangi bir problem yok. Toprak altı yumrusu yoksa, yani bol sulanmış bir bahçe ise taşıması daha kolaydır. Ama yumrusu varsa, yaşlı bir ağaç, sulama yapılmamışsa mutlaka yumru yapmıştır. O yumrusuyla birlikte taşıdığınız zaman hiçbir şey olmaz. Zeytin ağacının bu yumrusu aslında onun ölümsüzlüğünü sağlayan bir organdır. Toprakta yangın çıksa da, efendim don olsa da toprak seviyesinin üstünde kaldığı sürece bu yangın ve şeyler, donun etkisi toprak altındaki yumrudan tekrar filizler ortaya çıkar. İspanya'da bir bankanın finans merkezi olarak Madrid'in güneyinde açtığı, çorak arazide yaptığı finans merkezinde kullandığı ağaçlar zeytin ağaçları ve bunlar çok yaşlı ağaçlar. Bunları dünyanın her yerinden transfer etmişler. Bu tabii ki yabani zeytin ağaçları da transfer edildiği için orada genetik tanımlaması yapıldığında üç dört tane farklı zeytin çeşidinin ismi konmuş banka tarafından. Bunlar güzel örnekler. Taşıma her yerde mümkün. Eğer toprak toprak özelliği taşımıyorsa o zaman çok derin bir kazı yapmamız lazım. Doğal saksı yöntemini uygulamamız lazım. Yani çapı iki metre, üç metre olan bir yumrunun koyacağımız yerde en az iki metre derinlikte bir çukur açıp bunun içine koymamız lazım. Tabii ki yüzeyde koyacağız ama aşağıda kök sistemlerin oturması için besinli, beslenmiş, iyi bir besinli ortamı sağlayacak toprakla doldurulması gerekir. Yani çukuru açıyorsunuz. Çukurun içine bitkiyi koymadan önce bir karışım hazırlıyorsunuz. Saksı, tıpkı saksı toprağı gibi karışım hazırlayıp o çukuru dolduruyorsunuz. Sonra üzerine zeytin ağacını getirip dikiyorsunuz. Kapattığınız zaman artık o toprak onun için bir saksıdır. Büyüdükten sonra bir müddet sonra yeni kökler oluştuktan sonra zeytin ağacını zaten kimse tutamaz.